Bir şeyleri değiştirmek isteyen insan önce kendinden başlamalıdır. Aklınızda olanları hayata geçirecek kadar yüreğiniz yoksa ömrünüz cesaretli insanların dedikodularını yapmakla geçer. Kötü insanlar yiyip içmek için yaşarlar. İyi insanlar ise yaşamak için yiyip içerler. Tok gözlülük doğal zenginliktir. Lüks ise yapay yoksulluk. Her kötülük, yanlış yargılar ve yanlış düşünceler bilgi sanılan bilgisizlikten doğar. Yeşillikler toprağın bütün çirkinliklerini kapattığı gibi tatlı söz de insanların kusurlarını örter. Eğitim kıvılcımla ateş yakmaktır. Boş bir kabı doldurmak değildir. Haksızlığa uğramak, haksızlık yapmaktan iyidir. Kimseye kendinizi anlatmak için uğraşmayın. Herkes sizi kendi işine geldiği gibi görür. Hayattan uzaklaştığımız ölçüde gerçeğe yaklaşırız. İnsan gülmediği günü yaşadım diye hayat defterine kaydetmemelidir. Bir şeyi gerçekten bilmek, onu anlamakla olur. Kendini bulmak istiyorsan kendin için düşün. İyimser bir insan ayakkabıları çalınınca ayaklarım var ya diyebilen insandır. Ne pahasına olursa olsun evlenin. Karınız iyi çıkarsa mutlu olursunuz. Yok fena çıkarsa o zaman da filozof olursunuz. Sorgulanmamış hayat yaşamaya değmez. Sadece bir iyi vardır, bilgi. Ve sadece bir kötü vardır, cehalet. Kendin pahasına olduktan sonra tüm dünyayı kazansan eline ne geçer? Bilgi ruhun gıdasıdır. Maddi hayat bir derttir ve yalandır. Bu yüzden maddi hayatın yok edilmesi bir mutluluktur ve biz bunu dilemeliyiz. Ne yaparsa yapsın tek şeye bakmalıdır insan. Doğru mu, yanlış mı yaptığına. Yürekli bir adam gibi mi, korkak gibi mi davrandığına. Nerede korku varsa orada utanç vardır. Eğer istediğin olmazsa acı çekersin. Eğer istemediğin bir şey olursa yine acı çekersin. Hatta istediğin şey tam olarak olsa da yine acı çekersin. Çünkü onu kaybetme riskin vardır. Zihin böyle belalı bir şeydir. Senden önce gelenlerden ibret al. Ama senden sonra gelenlere ibret olma.
Dürüst insanın bir tarafı daima çocuk kalır. İnsanlar her zaman her yerde acıkmışlardır. Ama her zaman her yerde erdemli olamamışlardır. Endişelerinizden kurtulmak istiyorsanız, yaşamaktan en çok korktuğunuz şeyin bir gün başınıza geleceğini kabul edin. Cahil insan kendinin bile düşmanı iken başkasına dost olması nasıl beklenir? Güvendikçe yenildim, yenildikçe değiştim. İlgilenmeyeceğiniz çocukları dünyaya getirmeyin. Çocuklar zevk tohumları değildir. Kendilerini bilgili olarak satanlar gerçekten en bilgisiz olanlardır.